Herkese tekrardan S... <clears throat> İlk defa sizinle konuşuyorum sabah ve sesim şu an çok kötü. Teşekkürler. Herkese tekrardan selam. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa görüyorsanız ben Ecre Ay. Hemen abone olabilirsiniz. Şu an sabah ilk defa sizinle konuşuyorum. O yüzden sesim kötü. Kusura bakmayın. Bugün ne yapıyoruz? Uzun zaman sonra beklediğiniz ders çalışma vlogu geldi. Bugün T Y T ders çalışma günlüğü çekiyorum sizlere. Şu an hazırlandım. Saçımı çok güzel yaptım. Birazdan size göstereceğim. Ve şimdi de kütüphaneye gidiyoruz. Bakın saçım bu şekilde. Tokayla birlikte çok tatlı oldu. Bu arada şunun bilgisini vermek istiyorum. Şimdi kütüphaneye gideceğim. Çok sessiz olacak. Büyük ihtimalle çok az kişi olacak. Çünkü biraz erken gidiyorum. Yine böyle bir beş on kişi olur diye düşünüyorum. Her neyse ben gittiğimde orada sizlere konuşamayacağım. Fakat arkadan seslendirmeli bir şekilde anlatacağım. Bu şekilde bence video daha akıcı ilerleyecek ve hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. O zaman kütüphanede görüşürüz. Hadi gelin. Bakın kaplumbağa oldum. Merhaba, ders çalışmak için gelmiştim ben. Ee, kırk yedi numara boş mu? Sanırım en sol köşe oluyor. Teşekkürler. Bomboş birkaç kişi var. Doluymuş. Gerçekten inanır mısınız bilmiyorum ama kırtasiye açacak kadar kalemi olan Ecre'nin bu videodaki bütün kalemleri bitmiş. Hiçbir kalemi yok yani. Neye elime atsam yazmadı bu videoda. Çok sinirim <laughs> bozuldu. Bakın bunu kapatıyorum. Gidiyorum siyah olanı alıyorum. Bu da yazmıyor. <laughs> Ay çıldırmalık. Her şeye karşı inat ederek o programı yaptım arkadaşlar. İlk olarak yirmi soru paragraf yazdım. Ee, beni tanıyanlar bilir, ben e, genelde güne paragraf çözerek başlarım. Hatta neredeyse hep öyle yaparım. Çünkü paragraf çözerken hani o paragrafa bir adapte olmam lazım. Hani bu şekilde komple ders çalışmaya bir adapte olmuş oluyorum. O yüzden daha sağlıklı oluyor.
Evet, yirmi altı dakikada yirmi soru paragrafımı tamamlamış oldum. Bu arada normalde ben otuz dakikada tamamlıyordum. Fakat bu sefer yirmi altı dakikada tamamladım. Yani tam olarak odaklanmıştım. Demek ki böyle gittikçe hızlanıyorum. Her neyse, burada işte doğrularımı yanlışlarımı kontrol ediyorum. Fullleyemedim ama e, yine de güzel geldi sonucum. üç yanlış mıydı, öyle bir şeydi. E, ve yirmi dört, pardon yirmi dört dakikaymış. <laughs> Ve yirmi dört dakika süper bir süre. Ve sonra yanlış yaptığım sorulara tekrar bakıyorum. Tekrar anlayamazsam yuvarlak için alıyorum. O şekilde böyle karalıyorum. Ve ertesi gün falan bakıyorum. Mesela bugün anlamadıysam bazen yarın anladığım da oluyor. Bu şekilde anlamadığım soruları da çözerek paragrafı kapatıyorum. Şimdi ise T Y T Türkçe çalışmaya geçiyorum. Türkçe için Rüştü Hoca ile kırk dokuz günde kamp kullanıyorum. Bu arada lava yedim. Böyle bir atıştırmalık olsun diye paragraf sonrası <laughs> ödüllendirdim kendimi. Bu arada bu videoda herhangi bir reklam yok. Sadece sizlere kullandığım şeyleri gösteriyorum. Ama eğer satın almak isterseniz videonun açıklama kısmında bir link bıraktım. Oradan işte benim kullandığım kitaplara falan ulaşıp satın alabilirsiniz. Burada Rüştü Hoca'nın kısa bir e, kamp videosunu izliyorum ve ardından T Y T Türkçe'den soru çözmeye başlıyorum. Bu arada bu videoyu çok güzel bir beğeni bekliyorum. Eğer güzel beğeni gelirse bu serinin devamı gelecek. E, bu arada abone olmayı da unutmayın çünkü yüz bin olmamıza çok az kaldı. Söylerken bile heyecanlanıyorum. Burada ben kronometreyi devam ettirecektim fakat yanlışlıkla sıfırladım. Aslında bir yanlışlık yaptığımı da düşünmüyorum ama kronometreden de kaynaklı olabilir. Daha çok sinirlerim bozulmuştu. Her neyse, moralimizi bozmuyoruz. Şimdi tam gaz devam, T Y T Türkçe çözüyorum. Bu arada total çalışma süremi zaten video sonunda sizlere söyleyeceğim. Biraz fazla konuşmuş olabilirim. Sizlere müziği bırakıyorum.
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with.
Much you miss her, and you, and you miss her, and you miss her, and you, and you miss her, and you did right from the start.
Tekrardan selamlar. Şimdi ben e, ne yaptım? Biraz özet geçeyim size. Gerçi gördünüz ama bir de benim <laughs> ağzımdan dinleyin. E, ilk önce paragraftan bir yirmi soruluk test çözdüm. İşte kronometre tuttum. Sonra ben yanlışlıkla kronometreyi sıfırladım arkadaşlar. Onu videoda hızlı çekime almıştım. Bilmiyorum fark etmişsinizdir. Sıfırladım, çok sinirim bozuldu ama ben size hani total çalışma saatimi zaten videoda belirteceğim. Ondan sonra ben T Y T Türkçe'ye e, bir konu anlatım dinledim ve ardından da testlerini çözdüm. Yani bu şekilde T Y T Türkçe'yi de bugün halletmiş olduk. Paragrafı da hallettik. Geriye kalan sadece e, matematiğimiz kaldı, bir de dil çalışmam kaldı. Şu anlık bu şekilde hava gerçekten süper süper süper. Yani bu kavurucu sıcaklar artık gitti ve böyle hani bilmiyorum ne zaman geri dönerler ama serin bir hava var şu anda. O yüzden aşırı mutluyum. Hiç buradan gitmek istemiyorum. Bir banka buldum, orada oturuyorum. Eğer hala orası dolmadıysa orada da biraz kelime çalışacağım. O zaman biraz banka gidelim. <laughs> Bu arada bilmiyorum nasıl video keyifli. Bence güzel geçiyor yani. Kütüphanede bayağı kalabalıklaştı bu arada. Bu arada eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız hesabımı buraya koyuyorum. Orada sürekli aktifim. Mesela bu videonun geleceğini duyurusunu da orada daha önceden yapıyorum. Her zaman mesela günlük olarak story paylaşım yapıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. O zaman biz şimdi kelime çalışalım bir an önce.
Şimdi iPad'den kelime çalışacağım. Buradan çalışınca çok daha hızlı ve kolay ilerliyorum. O yüzden buradan çalışacağım. Bu arada iPad'le ilgili bir video çekmek istiyorum. İşte iPad'imde ne var olabilir, ee, hani e, iPad hakkında birkaç şeyler aktarabilirim sizlere. İsterseniz çekerim, yorumlarda belirtebilirsiniz.
Bankım dolmuş. Tipe bak, Garfield. <laughs> Ay çok tatlı, çok tospiş bir kedi. Boş ya boş. Şu paketlerle oyun yapmayı çok seviyor hayvanlar. <laughs> Tipe bak ya. Keşke yanında kedi maması olsaydı. <laughs>
Bankta kelime çalışacaktım fakat sonra ani bir kararla kütüphaneye girip T Y T matematik çalışmak istedim. T Y T matematik için dün çözdüğüm sorular vardı Ö S Y M tarzında, onları tekrar ediyorum. Çünkü bazı sorular beni bayağı zorlamıştı.
Missing someone is as normal. Missing someone and missing someone is as normal. Missing someone.
Love with all your missing someone. Love with, love with, missing someone. Normal, normal. I am sad and so lonely. I am sad and so lonely.
Selamlar. Evet, ben bütün çalışmamı tamamladım. Toplam çalışma süremi gördünüz. iki saat kırk dakika gibi bir süreydi. Şu an tam hatırlayamadım. Eve geldim. Kapanışı orada yapamadım çünkü benim şarjım bitmişti. O yüzden evden yapabiliyorum. Telefonumu şarj ettim. Çok güzel bir gün geçirdim ve süper bir video oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videodaki beğeni sayısını bekliyorum bu arada. Hala beğenmeyenler varsa. Bu arada tekrar hatırlatayım. Videonun açıklama kısmına bir link koymuştum. Orada e, kullandığım kitapları satın alabilirsiniz isterseniz. Oraya da bakmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz şu emojiyi bekliyorum yorumlarda. Bakalım kimler izlemiş. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.